Kayıt mı?
Evet.
Anahtarın bir şeysi basmaya verecek ha.
Nereye gidiyorsun ya?
Recep'i bindireceğim. Gel. Yavaş. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar. <laughs> Sen de biniyor musun hemen? Dur binme. Dur bir konuşalım lan.
Hadi.
Hemen niye biniyorum ben?
Söyle.
Arkadaşlar araba aldık. Gökhan araba sürdürecek bana. Biraz öğren, ehliyeti yazdırım diyor. Bakalım artık öğrenebileceğim mi? Bir binelim.
Başlıyoruz.
İsmail şöyle bir azıcık gidelim, ondan sonra tamam alacağım.
Bre, Dilaver gezdiriyorum, oturalım.
İyi mi ilk sürüşüm?
Çok güzel.
Arkadaşlar 4 sene önce araba sürdüm. O zaman araba vardı. 4 senedir arabaya hiç binmedim. Daha yeni bindiriyor. Bütün sürdürdü işte. Değil mi? Bir de bugün. <laughs>
Çok güzel, çok güzel.
Neyse yavaş gidelim.
Bas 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 bas, cesaretini yen, bas. At üçe.
Yo daha 3 atmam.
At üçe.
Yo azıcık ikide bir öğrenim dur. Yavaş öğrenim. Hemen böyle 3-4 atamam.
Atmazsan cesaretin yemen. Araba ne kadar hızlı giderse o kadar cesaretlenir.
Yo şimdi dur.
Ben şimdi 4 A'dan neye
Azıcık biraz daha öğrenim.
Bu sefer de 3'e 4'e atmaya korkan var.
attıydım herhalde.
Ah korkma korkma. İkide sürsem yine yeter bana, ne yapacaksın?
Anne.
Oo, iki de şiirem gidiyorsun ya. Yürüyerek git o zaman. Tosbağa mısın sen?
Ne sayarsan say. Annem.
Ben şimdi daha 4'e neye attıydım herhalde.
Şimdi 3'e attığım zaman hani dönüyorum ya sağa. Hafiften yavaşlayayım. O zaman 2'ye mi indirmem lazım?
2'ye indireceğim.
Tamam. Onu da yaptım mı tamam, kalanı kolay.
Dur bakalım.
Niye ani duruyor?
Ani durma sen aniden burada.
Boşaldım.
At geri vites. Tamam. Aynaların kontrolü de gel bakalım geri geri. O yana kıracağım bak direksiyonu o yana o yana. Ha? Bu yana da bak ara sıra. Asfalttan çıkma. Ortala gel bu yana. Ha? Topla.
Ama var ya acayip kaldırıyor biliyor musun?
Kim?
Annem.
Ne kaldırıyor ya?
<laughs> Heyecan yaptı ben öyle deyince.
İyi mi? <laughs> Ay acayip kendimi sıkıyorum.
Sıkıntı.
Geri geri giderken acayip araba hızlı gidiyor. Ay, debriyajdan ayağımı hiç çekmedim.
Niye?
Hafif çektim yani, çok çekmedim. Çok çeksem çok gidiyor.
Yarım debriyaj kullanıyorum.
Yarım debriyaj kullandım. Ay içim şekil oldu. Gerim var mı? Gerim yok. Daha şu anda az.
Bilemiyorum. Ara sıra gittiğini.
Daha öğreneceğim ya Gökhan. Dur bakalım.
Daha koca yolda öylesin. Küçük yol olsaydı dönemeyeceğim.
Dönem. Bu araba acayip hızlı gidiyor diğerine bakarsan. Vallahi.
Ama çok güzel araba sürmek. Bir de bu kolay.
Açmam bizi. Video çekiyoruz. Saati benim çekiyor. Açık şöyle yapma. Kendini de çeksene. Arkadaşlar bu şekilde yavaş yavaş öğrenmeye ya gidiyor işte. Öğrenebiliyor mu Gökhan, iyi mi?
Çok güzel, çok güzel.
Öğretmenimiz burada. <laughs> Ödüm diyor öğretmenden de bağıracak değil. <laughs>
Hata yaparsan bağırılır. İnci niye hata yapmadın daha?
Unutmamışsın ama sürmeyi bak.
Niye unutacaksın da?
Ne bileyim 4 senedir hiç araba sürmedim Gökhan. Bir geçen sene miydi sen Almanya'dayken babamın arabayı getirdim tarladan eve kadar. Ondan sonra başka da hiç arabada sürmedim.
O zaman anne.
Çıtlığa gittiydik ya büyük baban gibi. O zaman büyük babana dedim. Baba ben götürme dedim. Ta tarladan eve kadar getirdim kapıya kadar ama annenle gider olacaktı. Bir korkuyorlar.
Gökhan ehliyete yazıl diyor arkadaşlar da bakalım, pek cesaretim yok daha ehliyete. De yazın yazdır, yazıl diyor. Artık yazın.
Hiç baktın sağından araba geliyor mu gelmiyor mu?
Baktım tabii.
Soluna da baktın.
Evet. Bir saattir bakıyorum. Görmüyor musun baktığım gibi? Bir İsmail öğretiyor arkadaşlar arabayı, bir bana. Daha gerçi ben bir dün bindim, bir de bugün bindim. İsmail bayağı bir haftadır falan sürüyor. Tam üst üste değil de ara ara pazarlara falan gittiğimizde gelirken getiriyor. Köy içinde sürüyor. Futbola giderken babası sürdürüyor. O şekilde kullanıyor bakalım artık. İsmail benden daha iyi tabii ki de.
Anne. Anne biraz gitmiyor mu?
Gidiyoruz.
Gülağaca gidecek oğlum.
Anne biraz biraz o zaman ya.
Annem.
Biraz.
Dur ben şöyle bir kaybı dolanım annem. Ondan sonra abine verelim Gülağaca götür.
Anne yeter ya.
Gidiyor gidiyor, zıp zıpa gidiyor. Yol burada.
Hem de böyle diyorsunuz diyorsunuz. Hem de konuşuyorsunuz diyorsunuz ya.
Şuradan yol vardı değil mi?
Dolaşıyor da zıp zıpa da gidiyor.
Sinyalimizi veriyor arkadaşlar. Elimiz alışsın. Hemen sola kırdım. Arada istersen şöyle çevirebilin kamerayı da. Şurada çevirme yeri var.
İsmail. Ben çevirdim, sen devam et.
Hadi bakalım sıra sende, geç. Arkadaşlar Gülağaç yoluna daha çıkamadım. Öyle pek cesaretim yok. Köy içinde sürüyorum daha şimdilik.
Tamam mı oğlum, ayarlı mı?
İsmail yerini ayarlıyor. Şimdi de İsmail gidecek bakalım. Biraz da onu çekelim şöyle.
Anne. Çekmeyi bir atın da attı adam diyor. Şu töye bir atarım da bir
Yavaşla.
Dur İsmail burada.
aşı edelim adamın diye.
Yavaş.
Buralardan daha ben biraz tırsıyorum arkadaşlar.
Geç, geç, geç. Uçağı atıyorum. Debriyaja bas.
Üçte miymiş?
Göz yerden socağı. Çalıştır, çabuk.
Motor geliyor annem hadi.
Kapat. Çalıştır. Resim çektin mi?
Ya video çekmesin.
Ne alaka?
Ben heyecanlandım.
İsmail daha iyi vites biliyor, atıyor.
Vitesleri ben de biliyorum.
Daha yeni bastırmadım şu bire bir tarafına doğru sola doğru bastırmadım,
İşte bastıracağım.
1'e 2'ye atan vitesi 3'e 4'e de atar zaten.
o da 3'e gitti.
Vites atmayı biliyorum da cesaret yok daha benim buraya çıkmaya.
Normalde buraya çıksam sürerim. O yönden değil de o rampa yolları çıkmaya biraz çekiniyorum.
Ya bütün da attı. Ya bütün da attı. Yukarıda çek. Biraz da attı şu an de zıp da diyeceğim yani. Şunu da sen de biraz.
Gidiyor hiç daha zıp zıp.
Sen de yolda yani biraz.
Dön.
Atlanın ben.
Abba.
Recep hızlı.
Ben böyle iyiyim anne.
Recep hızlı. Sıkı tutun.
Ben daha hızlı sallanacağım. Hiç de bile.
Niye?
Ben ne alayım baba? Ben tarihe yukarıya çıktım.
Recep hızlı Recep.
Abba ben tarihe yukarıya çıktım.
Sen niye hırkakını giymedin de? Hastalanmadın mı?
Abba geliyor dedi, ben de diyemedim.
Ece bu şöyle Ece.
Abba uçuyor. Abba ben de aldım.
Recep hızlı tabii ki.
Abba ben de aldım.
İnsan ben kopacağım gibi ya.
Baba! Baba o da aldı.
Zaten kızlar o sakat ya.
Ya baba!
Onun kızını biliyor. Hey!
Vallahi.
Bak bu da aldı.
Ece düşerim ederim bak şimdi.
Esas kızlar onun biri kırık. Hep kanca takmışlar onun kafasına.
Bak baba nasıl ineceğim ya buradan?
Durdurur mu?
Senin sana bir şey olmaz. Benimkinde yok.
Dur durdurma. Ağaca bir sarmalarım.
Şükür.
İyi hadi bakalım bıraktım hadi salla.
Baba sen sallıyorsun.
Sallıyor ya? Kafam nasıl dönüyor Recep sana baktıkça.
Allah.
Sallanırken daha çok dönüyor. Anne bildireceğin aslında. Anne sen de bil.
Ya anne topla.
Niye korksun ben?
Toplar.
Korkar mısın?
Senin daha az sallanır anne.
Ya anne toplar mı? Ben toplarım diyor.
Bak korkarım diyor.
Çok eğlenceli. Bak. Aa bir tane bebek var. Dayısı gitmiş.
Oğlum donmuş.
Ya baba salla ya, çok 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 aşağı yapıyor.
Korktum bundan. Yer değiştirelim mi? Annen bizi çek. Yer değiştirelim mi?
Yok.
Hayır, hayır, şeye gidelim. Haydi.
Nefret ettiğim iş.
Arkadaşlar arabamızı sürdük. Üstünden bir gün geçti. Bugün yine sürdüm biraz daha. Babam da hamsi balığı almış arkadaşlar. Bizi çağırdı. Gelin de beraber yiyelim diye. Çocuklarla beraber buraya geldik. Biliyorsunuz Gökhan hem yemez hem de eve sokmaz hamsiyi. O evde arkadaşlar yatıyor, hatta uyuyor.
İlla seni
Gidin yiyin de gelin dedi. Biz de buraya geldik. Balığımızı yiyecek. Yukarıya normalde 4-5 torba 4-5 torba kömür çıkarıyor arkadaşlar. Balkona bitmiş. Hem İsmail'le beraber geldik. Şimdi İsmail yukarıya kömür çıkaracak. Ben de onu çekeceğim. Bir videoyu çeken olsa beraber çıkarırdık.
Normalde nasıl temiz
Geçenkinde de İsmail'i sallıydım çıkar diye. 5 torba mı 6 torba mı ne çıkarmış. Bir daha çıkarsa 3-4 torba daha bir torbalar kalmış. Yukarıdan kullanıyorlar. Normalde buraya koyuyor hep kömürler arkadaşlar da.
İstersen sen çek ben çıkarayım.
Bak iki çıkarım ondan sonra zaten yoruldu.
<laughs> Ondan sonra da sen mi çıkar diyorsun?
Oyunumu almam. Geçenki gibi çıkarırım. Ne?
Yavaş yavaş çıkar canım.
Geçen gün ben çıkardığım şekilde sana göstereceğim aynı şekilde. Neymiş batır mıymışmış?
Tabii.
Öyle diyorlardı. Bu ne ya?
Ki annenin kazağını çıkar. Aç orayı. Annem de bugün niyetli arkadaşlar. Bugün pazartesi.
Anneanne bunun ilk giriyor.
Biliyorsunuz annem sürekli pazartesi, perşembe oruç tutar. Bugün pazartesi, annem de niyetli. Aslında öğlenen buradaydım. Pişir de babanla ye kızım dedi. Ben de yok anne dedim. Akşamüstü çocuklarla beraber gelirim. Hem çocuklar da yerler hem dedim hep beraber. Sen de orucunu açmış olun beraber yerik içerik diye. Ben 1-2 saat kadar oturdum. Hatta Gökhan da geldi. Hep beraber oturduk. Eve geçtik. Gökhan'ın karnını doyurdum arkadaşlar. Ona bir melemen pişirdim.
Ne ya?
Biz yemedik.
Bu nasıl bir şeymiş?
Çocuklar okuldan gelince de buraya geldik. Gülizar'la Recep yukarıdalar. Hadi bakalım İsmail.
He.
Üstünde taş al önce, üstünde taşı. Kafana ne düşer?
Orada ne olacak anne oraya?
İyi hadi o zaman aç. Ha tamam.
Kömür yırtılmış.
Ben çıkarırım yırtıldıysa.
Ne?
Ben çıkarırım yırtıldıysa. Orayı çıkarsak yeter. 5 torba. Bir de yukarıda var 6 torba İsmail. Bayağı bir iki ay gider annennen gibi.
Bak geçen gün şöyle taş. Hiç de bir şey yok.
Tamam ha öyle yere değdirmeden çıkaracaksın işte. Öyle yapmam öyle.
Korkuyorum sanki.
Öyle yapma. Öyle yaparsan tozları dökülüyor ya. Hadi.
Öğrenmiş Süpermen neydi Allah Allah.
<laughs>
Bu ne ya?
Ters yapmışsın.
Forma kirlendi atacağım valla müdüre de diyecek.
Hani ya neresi kirlendi yalan hemen konuşuyor. Kucağına bile almadın. Daha akşam yıkadım formanı.
Ne yapıyorsunuz?
Kömür çıkarıyor.
Vuruyor sen ne yapıyorsun? Görmüyor musun ne yaptın?
Annemde 2 saattir geleme ha.
Gel sen de çıkar gel.
Çalış çalış benim üstüme beyaz.
O zaman sen video çek de ben çıkarım İsmail'e yardım edeyim gel.
He?
Keşke ilk başta yapsaydın, çağırsaydın bunu.
Aman.
Niye aklına gelmedi ya? Gel Gülizar.
Kaç tane çıkartacaklar?
Insaf.
5.
Tut.
Vallahi bunların hepsi yırtık.
Bir şey olmaz ya, ne olur?
Yeter mi?
Yırtık da neresi yırtık? Ha şurası yırtık.
Anne. Anne terliğimin birisi yok.
Ama kalk gelmesin yürü.
Dur bari bari.
Ben de demek istiyorum anne.
Ben vallahi hiç bak diyemiyorum bile, yalan söyleme.
Nerede ediyormuş da? Ay hava buz gibi.
Bütün de biliyor musun bize?
Tamam. Merdivene değdirmeden çıkar diyorum ya.
Gel anne şunu bir sırtıma.
Atamadım ya.
Ayakkabım ne olmuş ya?
<laughs> Gel.
Bu formayla mı geldi okul forması? <laughs>
Hadi. Yürü.
Allah. Sırtım battı vallahi.
Burada şu yemenim ha şurayı götürecek dur. İsmail biz. Yavaş lan.
Oo.
Anne çabuk hele dondum.
Buraya ha. Biri çek.
Ben ne yapıyorum ya?
Teşekkür ederim. Bana yardım ettiğiniz için.
Yeter mi?
Ne?
Bitti mi?
He.
Sen gelene kadar ben 10 torba çıkardım he.
Orayı güzel.
Ne bileyim ben, çağırdınız mı?
Kaç torba çıkardı biliyor musun? 3 mü lan?
10.
3 torba. Yalancı. 3 torba çıkardı. Oh, iki de ben çıkardım 5. Geç hadi. İsmail oraya gidiyor mu? Orayı bırak da git, eve gideceğim şimdi.
Nereye gidiyor? Niye?
Sonra geleceğim ezan yaklaşar.
Köpek vardı diye getirtirdi.
Vardı vallahi değil mi?
Kilidi alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Kapımızda kilitle gel ha.
Rica ederim.
Hadi. 6'yı 10 geçe burada ol. Burada da turşu getirdim arkadaşlar anneme. Canım turşu istemiş. Bugün bir de yine elmalı turta yaptım. Elmalı tart yaptım. Şu şekilde arkadaşlar elmalı tart yaptım. Azıcık elmalı tart getirdim. Diğer ki yaptığım hemen bitti o gün. Ondan sonra annem ne yapmış hemen. Ben balığı döşeme dedim. Ben gelince dedim döşeyim anne dedim pişirelim de video çekim diyordum. Maalesef hemen aceleci anacığım döşemiş. Burada da lahana var arkadaşlar. Lahana pişirmiş. Yemeklerini halletmiş yani beni beklememiş. Neyse biz de hazırlarken çekeriz artık. Eve geçelim şimdi. Ne yapıyorlar bakalım. Sizi çekeyim. <laughs>
Ne lan? Ama
Televizyonun sesi buna duyulur biliyor musun? Ne gördün balığını hallettin hemen.
koydum da duruyor, yok halletmedim.
Düzmüşsün tepsiyi.
Seni bekleyip kendin düz gibi sen öyle. Düzdüm, göstereydim.
Yo düzdüm. Gösterdim.
Düzdüm, ilahanayı pişirdim.
Daha vardı bak daha ne kadar var. Tam bir saat var.
Gelmeyecek diye baktım, onu da yaptıydım ya.
Ezeni. Gene İsmail'i bekledim. İsmail geç geldi.
İsmail Gülizar'ın geçtiğini gördüm, geldi yaptım ben de.
Gülizar'ın bir dersi boşmuş.
Ha, hele canım geldi.
O ilken geldi. İsmail'i bekledim. Ha siz gidin de ben İsmail'i alır gelirim.
Hülya dedim gelmeyecek Bu da ince gelir, hem de gelir dedi.
He daha var diyor.
Ondan sonra Gökhan sarmayınca gelmez dedim.
Ya
Karnını doyurdun onu.
o gidince karnını doyurdum, eleme yaptım gidi. Yattı, yatıyorum. Üstünü kilitledim geldim.
Ya yat.
Kömür çıkardık 5 torba.
Daha vardı komşu durar.
Bir torban kalmışmış.
İyi sor. İsmail mi çıkar?
5 daha çıkardım. 3 İsmail çıkardı, 2 de ben çıkardım.
5. Çıktık biz bayağı biliyor musun?
Ben bile bitirdim. Nadir koydu. Ben 2 soba yakıyorum ama.
2 ton. Ben 2 ton.
Şimdiden aşağıdan şimdi mi getireceğim? Şu.
Yo yo.
Buraya mı çıkaracağım o yavrum?
Yo burada sürerim.
Aman bir şey Gökhan sevmediğinden oldu.
Siz rahatsız olmuyorsunuz. Gökhan'a bakmasın. Arkadaşlar Gökhan balığı sevmiyor. Burada bir
Pek.
Gökhan gelmiyor mu?
plan yapıyor. Yok yok o gelmez.
O sevmez vallahi.
Yedi o, karnını doyurdu.
O karnını doyurdum ben dedim.
Melemen yaptım ona, yedi o.
Çocuklar nereye gidiyor?
Aşağıdalar. Resim çekeceklermiş.
Ne örüyorlar? Niye?
İsmail'im de gitti.
Gitti mi İsmail eve? O ezan okununca gelirim ben dedi.
Ana.
Sıkılıyormuş burada. İnternet yok ya.
Allah'ım. Hep onun için sevmiyorlar burayı. Görüyor musun?
He, Recep'i de yine gücün getir.
Yok.
Hadi diyor ben ablamla burada oturup sen abimle git diyor. <laughs>
Gülizar geliyor ama sen orada duraydın diyordum.
Burzar gelir o aramaz. Neyse arkadaşlar yemeğimizi hazırlarken çekerim yine.
Gülizar gelir ya. Ekmek aldırdım ben de İsmail. Evi
Anne var bak.
Şimdi
Arkadaşlar yemeğimizi
Anne.
ağır köş oynar.
hazırladık.
Anne böyle.
Hadi bak. Durma yanına. İyi hadi bakalım. Tamam kaç. Hadi otur otur balık yiyeceksin.
Anne benim şey
Çekeyim hadi. Çok ayıp. Seni kınarlar kaç. Arkadaşlar ezan okunuyor.
Yapacağım yok.
Annem orucunu açtı. İsmail de bekliyor gelsin diye.
Oldu.
Anne o.
Balığımız da pişti.
Gel şu kolanı şeyini bitti dine.
Çek onu Gülizar. Çek onu.
Bu derdi saldı ya bir deneme de abim be.
Doyur evde saat.
Şurada da bolca yeşilliğimiz var arkadaşlar.
Nasıl döşeyelim bari?
Ne anne?
Nasıl döşeyelim?
O piştikçe ne olurdu?
Anne. Anne.
Şurada lahana var.
İsmail gelince onu da ayrı kat.
O şeylere bardak getir dedik, bardağa koyduk. Güzel.
Neyi?
Recep sıcak anneciğim.
Bardaklar şeyler.
Ne öyle?
Şunlar.
Şu şekilde arkadaşlar.
Şimdi tepeli koyacağım, yemek koyacağım.
Lahanayı sen oraya koy kızım oraya.
İlana nereye koyacağım?
Anne.
Anneciğim.
Hep sen yiyeceğim de ben yiyeceğim hadi.
Bunlar kılçıklarını yenir
Şunu koy.
Boş ver, koy İlana.
mi?
O yenir. Ye.
Kılçıkları.
Kılçıklar da yenir. Bak büyük baba nasıl yiyor gördün mü?
İlana koy koy. Bunları kavradın bari.
Gülizar lahanayı ortaya koydu.
Ben bıçak getirmedim kavratmaya.
Şunu mu?
Hı hı.
Anne.
Ekmek ne bileyim anam bana da.
Kılçıklarından birazcık topluyorum orasına dur diye.
Dur vereceğim dur.
Korkma. İyi gevele.
Annem acı
Ağzında çok güzel gevele. Tamam mı anneciğim?
Bir şey olmaz annem de gördüm.
Heh.
Hangisini vereyim?
İlana pişmemiş.
Yufka mı ondan mı?
Ben de yufka yiyeceğim. Hadi bak.
Yani kılçıklarını
Bak büyük baba sana göstersin hadi nasıl yendiğini.
Ah.
Ekmek burada.
Hayır mı?
gerçekten de yine.
Ye ye. İsmail de geldi.
Geldi mi?
Geldin mi sonunda?
Allah şükür.
Köpek kovaladın mı? Kovaladın mı?
Köpek kapmadı mı lan?
Yo niye kapsınlar?
Sağda bir yiyordu daha iyi.
Köpek yiyordu da ondan.
İsmail sen gelin bıktılar.
Bırak.
Ne?
Adam taş attı üstüne zıplar adamın.
Al tut onu da ben tek bir dürüm yapayım. Ondan sonra videomuzu kapatalım.
Ya siz işinizi bilmiyorsunuz ya.
İyi tut.
Adam hele bilmediğini adamı yiyeceğiydi.
Bana niye kopmuyor?
Ha ya şu kutu.
Bana bu öbür köpeğe sanıyor herhalde.
Ya o Mevlüt abimin kara köpeği demiyor musun? Tamam.
He, dışarıda mıydı?
Yo.
Onun için işte dışarıda olsun da bir bak bakalım.
Baba.
Daha hiçbir şey yapmaz.
Sen meydan almış.
Anne bak. Anne böyle.
Keşke dışarıda olsaydı
Ben silah
Anne.
görürdüm.
gibi yaptım bak.
Evet bak şimdi ben nasıl dürüm yapacağım bak orada.
Anne bak böyle ya bak.
Hı.
Bak böyle bak.
Bak.
Bak böyle yaptım ya.
Öyle yapmaz günah. Öyle yapmaz yine.
Ne olur ya?
Böldüm. Hep sulamış çekmişsin Mustafa.
Lahana iyi pişmiş de. O şeyleri yanmış ya şeyleri.
Arkadaşlar ben dürüm yaparım.
Buzladı.
Dürümle beraber yedik. Şu şekilde şöyle.
Anne dedim anne.
Getir yakından göster İsmail istersen.
Top şöyle ya. Kızlar oradan kop.
Yakın çekim yapalım. Şu şekilde şöyle. Şu da koku arkadaşlar.
Hepsi mi yeşillik sadece roka mı?
Çıtlığın koku.
Anne. Anne ya bana dedi.
İşte
Mesela kutlu bardak kattıydım. Büyük baban almış benim kutlu bardağı.
şöyle.
Heh, mesela kutlu bardak vereyim.
Balıklarımız da şu şekilde şöyle.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Daha iyi pişmiş ya balık.
Bıçağına kaldırsaydın da
Anne bak.
Kaldırdım anne.
Anne. Anne.
Bakın arkadaşlar bu
bize yok ama.
Anne.
şekilde.
Anne.
Annem ondan sonra.
Balıkları çok severim.
İyi iyi o zaman.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar balık dürümümüz bu şekilde.
Tamam bir doğru.
Bana ne durecekler?
Sana da dürüm mü?
Gel gel bırak gel yani.
Dursun dur.
<laughs> Gel kalın hadi. Arkadaşlar biz yemeğimizi yiyelim de ondan sonra çekelim.
Şuna şuna azıcık fırlatı.
Başla.
İyi.
Başla.
Hayırlı akşamlar. Gidin bakalım. Karnımızı doyurduk.
Bir daha yani kaynak yok.
Gidin bakalım. Bir daha bunlar ne zamana
Ona dikkat et.
Ama araba geldi ben
geleceğe bağlı. Haydi kuzum.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Biz eve gidiyoruz.
Yapma yok.
Çocukların ödevi varmış. Annem de misafirliğe gidiyorlar. Otursak gitmeyecekler de ben de hadi siz misafirliğinize gidin dedim. Ben
Ben konu yoksa oturacaktım.
yok çocukların ödevi varmış zaten öyle diyerekten geldi.
Yarın giderdim ben kızım.
İyi öyle diyerek geldik. Şimdi Gülizar'ın çok ödevi varmış. İsmail'in de çoğumuş.
İsmail çok olmuş benim yok.
Yemeğimizi yiyelim. Senin yok mu? Ha iyi İsmail'in çok.
Hadi afiyet olsun, şeker olsun. Yarın da yine gelin. Değil mi kızlar?
Kalan öyle. <laughs>
Kim ki var da çıkan dediler. Bari kimi var, bari girdi herhalde dedim.
Ay şöyle
Baba yok.
Anam bu da korkuttu anam.
Gülizar kapıyı örtü.
Bu da beni korkuttu Allah.
Recep.
Anne. Anne bastırın mı?
Anne seni ablam tutacağım.
Bastır bastır.
Abo ben
Tut anneannenin koluna gir bakayım hadi, korkuttuğun gibi yürü.
ama bir şey.
Ben giderim gel.
Abam şuraya çekiyordu kız dizlerim. Aman abi.
Hadi lan yıkılır bir yerde bizim içinden.
Ne zaman girdi kız dükkanına?
İçinden ben de öyle düşündüm biliyor musun?
Aba.
Hadi bir şey olsaydı anneannene. Sen de gir koluna yazık.
Hiç girmiyor
Gir öbür koluna.
Hem de olacak bana bak.
Peki lan ne yapacaksın onu?
Ne yapacağım, onları çekip siz yürüyün hadi.
Oho.
Anam dizlerimi bağ çizildi ya. Aba.
Bir şey olmaz.
Aman çekil.
Yalan yalan. Numara yapıyor.
Anam.
Ne diyor?
Anam.
O da sizi korkutuyor.
Düşeceğiz gideceğim. Aman nasıl yürüyemem Recep.
Ay arkadaşlar öyle işte.
Allah'ım. Ana. Bastırımı utanmadım korkumdan.
Alıp gelin mi?
Yok vallahi.
Bir parmak koluna girer kalan.
Ah. Pek kötü nasıl bir
Büyük babayı arkadan gider, önden gider, annenin de arkada kalır.
Aldık iddiayı.
Köpek ne olur Recep?
Diner diner gider.
Abo, şeker verme.
Niye dalmadım bu baba ya?
Yok ben yemem ya. Ben sevmem.
Bak.
Şöyle bana ben severim bak.
Tut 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 tut. Topla gel, tamam mı?
Ana,
Hadi.
Sen hangi taraftan gidiyorsun? Aşağıdan mı gidiyorsun?
Yürüyor lan oğlum.
gel bak.
Kaç araba geliyor kaç.
Düz gidin işte.
Abo. Ya ya.
Dur dur.
Aklına geldi ben de girdim
Önce karşıya sen bir baban geldi. Yürü.
Babam kurban olur.
Kapın gidiyor.
Bu da hayırlanan görüyor musun? Aslanım benim gel.
Bu baba.
Aman al topunu al topunu.
Tam ölüyorlar herhalde.
Bunlar hiç durmaz.
Yaz geldi ya.
Bana.
Nerede var?
Bana. Çek çek dur dur dur.
Rahat.
Rahatsız rahatsız. Çek çek beni çek diyor.
Önce kaç bile.
Çarşı ortasına da geldik arkadaşlar. Bakın burası tam çarşı meydanı.
Anne onlar da
Bir ay kaldı oylara. Belediye başkan evet, belediye başkanlık oyu seçilecek. Burası AK Parti'nin. Karşı taraf MHP'nin. Gidiyor musunuz? İyi haydi bakalım, görüşürüz. Çocuğun elinden. Hadi iyi akşamlar.
Nereye geliyor? Bir topunu bana.
Hadi bakalım.
Yeter anne hadi. Utandım valla.
Niye utanıyorsun da ne vardı?
Allah rızası için anne
Sanki kötü iş yapıyor.
Abla istiyorsan sen şey.
burada girdik bari burada kal.
Hiç kapatmam.
Abla istiyorsan bak yiyebilirsin. Bu da benim yemeğim.
Burada marketimiz arkadaşlar.
Yok ama bu.